Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımızın hepsini beğenirsiniz. Güzel, romantik, aşk dolu, sevgi dolu bir video izlemek istiyor musunuz? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi Dizi Yildizlari kanalımızda hoş bulduk. Başarılı sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Sizler için her geçen gün yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Sizleri seviyoruz değerli arkadaşlar.